Merhaba arkadaşlar. Bugün size pedalımın USKO'da Asas için minör performansını göstereceğim arkadaşlar. Bu videoda Asas için sadece minörün performansını göreceksiniz. Tekli slot ve ikili slot destekliyor arkadaşlar. Tekli slotta da ikili slotta da 25 minör alabiliyorsunuz boşta ve 120 FPS'te. 60 FPS'te de 25 alıyorsunuz arkadaşlar boştayken. Atak yaparken de 25, 24, 25 yani örneğin iki tane 25 ise bir tane 24 gibi değer alabiliyorsunuz. Şimdi size burada genelde bu videoda şey olacak, sayım yapacağız. Yani minörün performansını olabildiğince objektif bir şekilde baştan sona saya saya ve uzun sürecek. Hani videoda minörü uzun tutacağım ki stabilitesini görün. Kaç tanesinde 25 atıyor, kaç tanesinde 24 atıyor görün diye. Videoya başlamadan önce arkadaşlar programıma çok güveniyorum. Bu yüzden 25 atacağının garantisini veriyorum boştayken. Yani şu an boş haliyle başlattığımda hem 120 FPS'te hem 60 FPS'te 25 minörü alacağım arkadaşlar. Şimdi bunu testini yapmak için öncelikle bir arayüzü açıp arayüzde pedalı ayarlayacağım. Arkadaşlar bu arayüz oyunu oynarken yani şu an oyunda bir işlem yapmak için arayüzü kullanmanıza gerek yok. Bu arayüz nerede işinize yarıyor? Örneğin şu an ben Asas moduna çevireceğim. Okçudaydı, okçu oynuyordum. Okçunun tanıtımını yapıyordum. Şu an Asas'a çeviriyorum arkadaşlar. 120 FPS ve 60 FPS desteğini buradan ayarlayabiliyorsunuz. 120 FPS en üsttekini seçerseniz oyunda aldığınız FPS 60 dahi olsa minör kusursuz yapar. Gene 25 alırsanız ancak şöyle bir sıkıntı var. 120 alırken yani 120 modunu seçiliyken 60 FPS alıyorsanız ataklarınız sekecektir. Bu yüzden 60 FPS alıyorsanız buradan 60 FPS modunu seçin. 120 alıyorsanız 120'yi seçin. Şu an 120 üzerinden hem 60 FPS'te hem 120 FPS'te minor performansını ve 120 FPS'te atakla birlikte minor performansını göstereceğim bu mod için arkadaşlar. Seçtim 120 FPS'i. Skill dizilimi buraya göre ayarladım gördüğünüz gibi. Görev yöneticisini de açayım arkadaşlar şuradan. Nelerin çalıştığını arka tarafta görün. Şu şekilde dursun hatta aşağıda. Gördüğünüz gibi WhatsApp var. Görev gezgini var. Başka da bir şey yok. Sadece şu an benim uygulamam var. O da zaten %0 CPU. Yani şu an arka tarafta pasif şekilde duruyor. Ayar yapmamı bekliyor benden. Şimdi arkadaşlar burayı skill dizilimi bu şekilde yaptım. Sağ pedala atadım. Burada pedalları da değiştirebiliyorsunuz. Örneğin minörü sağa aldım. Atağı da sağa alabilirim. Yani atağı sağa aldım, pardon, sağ pedalı aldım. Minörü de sağa alabilirim. Aynı anda başlar. Ben ayırdım. Ayrı ayrı yapacağım. Yani caps lock'a bastığımda minör başlayacak. Mana minör. Atak için de ayrı bir led atadım. Led'le birlikte göstereceğim.
Light Pit için 1'e girdim. Scroll lock. Can potu için 8'e girdim. Bu can potu mana potu geçişi arkadaşlar. Yani buraya atadığınız numlock ledini açarsanız can eğer bir slottaysa örneğin 8'e koydunuz diyelim. Ben de şu an yok da 8'e koyduğunuzu varsayıyorum. Numlock'a bastığınızda 8 minör şeklinde gidecek. Yani can minör şeklinde gidecek. Numlock kapalıyken de mana minörle devam edecek. Burada Sticks LED'i var. Sticks de atabiliyor arkadaşlar bu arada. Asas için yani şu uygulamaya göre ihtiyacınız yok. Ben şu an burada uygulama olmadan yani saf donanım haliyle tak çalıştır. Pedalınızı aldınız, taktınız, çalıştırdınız. Nasıl bir performans alacağınızı anlatıyorum. Bu şekilde Asas'a dönüş yapıyorum. Bastım arkadaşlar kaydet butonuna. Şu an ayarlar başarıyla kaydedildi dedi ve benim şu an modum Asas modunda. Yani ben pedalı Asas moduna çevirdim ve burada atadığım ledler üzerinden size minörün performansını göstereceğim. Hem atakla göstereceğim. O yüzden atağı da ayarladım arkadaşlar. Light'te de göstereceğim. Şu an uygulamamı kapatıyorum. Gördüğünüz gibi görev yöneticisine de gidecek. Gitti arkadaşlar. Altta da yok. Herhangi bir yerde herhangi bir ibaresi yok arkadaşlar. Burayı yavaşlatıp izleyebilirsiniz. Sorun yok. Şimdi minör için Caps Lock'a basacağım. Tek slot seçtim arkadaşlar programdan. Tek slot yani 0, 2. İkisini 25 minör 120 FPS alıyorum şu an sanırım. Bakmam lazım. Hatta şöyle yapalım. Önce 60'ı tanıtalım arkadaşlar. Şu an 60 FPS alıyorum gördüğünüz gibi. Oyun içerisinde 60 FPS alıyorum. Zaten buradan da görebilirsiniz dışarıdaki şeyden. Yani şöyle yaptığımda burası da değişecektir. Gördüğünüz gibi. Ben 60'ta test edeceğim bunu. O yüzden bunu şuralara alıyorum. Şu şekilde 60 aldım. Evet arkadaşlar, şu an 60 FPS'te minör performansını boşla test ediyorum. Başlatıyorum. Caps Lock'a basıyorum. Mana geçişine de bakabilirsiniz arkadaşlar. Zaten 1920 mana dayanmıyor gördüğünüz gibi. Bir tur daha dönsün, durduruyorum. Şurada durdurdum arkadaşlar. Ve sayımını yapacağım. Ne kadar attıysa artık yani baştan sona kadar. Ben hepsinin 25 olduğunu biliyorum. Hani bilmeden kasıt programa güveniyorum arkadaşlar. Çünkü ben test ortamında 60 FPS'te de 120 FPS'te de bu ayarlarla sürekli 25 aldım boş haliyle. Şu an kalabalık bir ortamda 60 FPS'e sabitleyip 60 FPS aldığınızı varsayıyorum. 60'ın altına düşmediğini varsayıyorum ve sayıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 üste çıkıyorum arkadaşlar.
Bu kadar stabil hiçbir şeyden alamazsınız arkadaşlar. Siz de göreceksiniz zaten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Çıkıyorum yukarı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Çıkıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Çıkıyorum. Daha da yukarı çıkıyorum. Attığı bittiği yere kadar sayacağım arkadaşlar. 60 FPS'te stabilitesini görün diye yapıyorum bunu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Daha da çıkıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Artık devamı zaten yok arkadaşlar. Bir tane 24 göremedik. Gördüğünüz gibi full 25 attı. Baştan sona kadar. Zaten mananın bitişinden görüyorsunuz arkadaşlar. Dayanmıyor. USKO'da zaten maksimum değer 25, daha üstü yok ve 0'a 0 mana dönüyor. Hani manada bir gecikme yok. Zaten en ufak bir milisaniyeli bir gecikme olsa dahi 26'yı görürsünüz arkadaşlar. O derece stabil ve zamanlamalı basıyor. Şimdi atakla birlikte test edeceğim. Şöyle arkadaşlar 120 FPS'e geçirmem lazım. 120 FPS'te de hatta şeyini yapalım. Çünkü dediğim gibi bu modda yani 60 FPS alırken atağınızda sekme olur. Mod olarak 60 seçmeniz gerekecek. Ben 120 FPS aldığımı varsayıyorum. Şurada iki turda 120'de deneyeyim. Zaten 60'ta attığı şeyi 120'de hayli hayli atacaktır. Şöyle bir light fit basayım. Light fit'in altını saymaya başlarız arkadaşlar. Başlattım. Şöyle durdurayım. Burayı sayalım artık. Şuradan itibaren sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Yukarı çıkıyorum arkadaşlar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Daha üstü var mı? Burada Light Fit'i basmıştık maalesef arkadaşlar. 2 tur dönmüşüz. 2 turu saydık ve 25'i aldık gördük yani. Şimdi atakla birlikte testini yapacağım arkadaşlar. Normal şartlarda pedala bastığınızda bu şekilde atağını yapıyor arkadaşlar. Yukarıdan aşağı doğru vuruyor. F1, F2 geçişi mod da size ait. Bu şekilde basa basa geçiş yapa yapa atağınızı yaptırabiliyorsunuz. Ben şurada başlatacağım ve yükleneceğim arkadaşlar. Yüklenerek vurmazsanız Asas'ta şey oluyor. El havaya kalkıyor. Ama W ile animasyon iptali yapmazsanız minörünüzde illa ki sekme olacak. Yani her atak vuruşunda sekme olacak. Şu an atakla birlikte yüklenerek vuruyorum ve testini yapacağım arkadaşlar. Şurada bir yerde minör bittiği için minörün oradan basamadı. Bastığı yerden itibaren sayacağım. Şurada bir yerde pot bastı mı? Bakalım arkadaşlar. Şuradan itibaren sayacağım. Ve şurada potu basmış ve atak bu şekilde devam etmiş arkadaşlar. Şuradan itibaren saymaya başlayacağım. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 ve 25. Bakın ilkinde 25'i görmüşüz. Bakalım ikincide kaçı gördük? Bunu görebiliriz inşallah. Bir şey olmamıştır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Yani üstte muhtemelen mana geliyor. Yani 25'te bitmiş. Atak da bu şekilde arkadaşlar. Yani siz atağı başlatıp atak yaparken istediğiniz gibi light caps lock'a bastığınız anda başlar, çektiğiniz anda durur ve atağına aynı şekliyle devam eder. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi basıyorum, başlıyor. Şu an basılıyken yani minörde açıkken yapıyorum. Kapattım şu an. Direkt kapanıyor ve atağınızda hiçbir şekilde sekme olmuyor arkadaşlar. Tekrar başlattım. F2'ye geçtim ve devam ediyorum. F1'e geçtim. Tekrar F2'ye geçtim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar atağı da minörle birlikte kusursuz bir şekilde atabiliyorsunuz. Tabi bunda manar dayanmıyor arkadaşlar. Durdurdum. Minör performansı atakla birlikte hem 120 FPS'te hem 60 FPS'te bu videoda gösterdim arkadaşlar. Performans olarak çok üst düzey bir cihaz. Size makro mouse'larınızda bu stabiliteyi asla yakalayamazsınız. Bir 25 bir 24 alırsınız. Benim gösterdiğim gibi sürekli 25 alabiliyorsunuz arkadaşlar. Atakla birlikte 24'e düşebiliyor. Ama 25 yani 2.25 1.24 şeklinde alabiliyorsunuz. Atakta da kusur olmuyor arkadaşlar. Atak için ayrı bir video çekeceğim. Hatta bu videodan sonra atağını da tanıtacağım. Ne şekilde atak yaptığını. Orada da açacağım mana minörü tekrar. Hani atağa engeli var mı, şey var mı onları görün diye. Bu videoda sadece manayla Minörün performansını görün diye manayı 0'a 0 basıp minörü de geciktirmeden arkadaşlar 2 mana arasına 25 minör koyabiliyor. Lightfeet'te de test edelim. Bastım arkadaşlar. Şu an Lightfeet dedim açık ve sürekli Lightfeet spamliyor. Geldiğinde bir daha bassın. Gördüğünüz gibi spamliyor. Zaten şuradan gördünüz. Ben şimdi yakın zamanda başlatacağım arkadaşlar. Şeyi başlattım hatta. Lightfeet'i basışında görün. Gördüğünüz gibi Lightfeet'e bastı. Sürekli deniyor arkada arkadaşlar şu an Lightfeet'te basmayı. Tekrar geldiğinde bir daha bassın, durduruyor. Gördüğünüz gibi bir daha bastı. Şuradan 2 tur 3 tur sayalım arkadaşlar gene. Hani Lightfeet'le birlikte mana minörün performansını da görün. Hala bastığı için şu şeyi bir kapatayım. Scroll'u kapattım. Şu an durdu. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Üste çıkıyorum. Burayı da sayıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Hatta bir üstü daha sayalım ve öyle bitirelim. Hatta Lightfeet'i bastığı bir yer var mı? Minor atarken Lightfeet'i evet şurada koymuş mesela. Şurayı sayabiliriz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Gördüğünüz gibi Lightfeet'le birlikte dahi 25 minör almış arkadaşlar. Hiçbir şekilde engel değil Lightfeet minöre. Atağa da engel değil. Yani Lightfeet'in lediniz açıkken şu şekilde. Atağınızı da kusursuz bir şekilde şu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu an Lightfeet de açık, atak da açık. Hatta mana minörü de açtım. Bakın Lightfeet'e de basıyor, mana minörü de basıyor. Bu şekilde arkadaşlar durdurdum. Mana minörü de durdurdum. Performansı bu şekilde arkadaşlar. Bu videoda sadece şu an Asas'ın şeyini anlattım. Lightfeet'ini, mana minör özelliğini ve ataktan da belli bir kısmını anlattım arkadaşlar. Önemli olan zaten bu videoda mana minördü. Performansını sayarak gittik arkadaşlar. Diğer videolar daha kısa olacaktır. Sayma olmayacak çünkü orada sadece performanslarını göstereceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.